9. sınıf 2. dönem 1. yazılı sorularına başlıyoruz. Önce boşluk doldurmalara bakalım. Dünya edebiyatında ilk modern roman İspanyol yazar Cervantes'in Don Quixote eseridir. Cervantes diyeceğiz. Eserimizin adı da Don Quixote. Bizde ise ilk yerli roman Şemsettin Sami tarafından yazılacak ve eserimizin adı da Taşuku Talat ve Fitnat. Evet, dünya edebiyatında Don Quixote, Türk edebiyatında Taşuku Talat ve Fitnat. Romanda kişilerin kendine özgü ayırt edici özellikleriyle diğerlerinden ayrılanlara karakter diyeceğiz. Böyle bir soru gelebilir. Kıskançlık, cimrilik, korkaklık gibi benzerlerinin niteliklerini abartılı bir biçimde üzerinde toplayanlarına da ne diyeceğiz? Tip adını vereceğiz. Evet, karakter ve tip sorusu sıklıkla karşımıza gelir. Modern tiyatroda trajedi ve komedinin birleşmesiyle ortaya bir dram türü çıkacak. Üç birlik kuralı zaman, mekan ve olay birliği kuralıdır. Zaman, mekan ve olay diyeceğiz. Üç birlik kuralı yine tiyatro konusunda sıklıkla karşımıza çıkıyor. Roman edebiyatımızda ilk olarak Tanzimat Edebiyatı döneminde gelecek. Yine romanın Türk Edebiyatı'na gelmeden önce onun karşılığının mesnevi olduğunu söyleyebiliriz. Tanzimat döneminde roman olarak geldiğini söyleyeceğiz ama Tanzimat döneminden önce de mesnevi, halk hikayeleri, destanlar bu türün yerini tutan türlerdi. Romanın yapı unsurları arasında zaman, mekan, kişi ve olay var. Evet, zaman, mekan, kişi ve olay romanın yapı unsurlarını oluşturan dört temel unsurdur. Ciddi sayılan bir eserin bir bölümü veya bütününü alaya alarak biçimini bozmadan ona bambaşka bir özellik vererek biçimle öz arasındaki bu ayrılıktan gülünç etki yaratmayı amaçlayan anlatım tekniğine parodi denir. Eserde kronolojik akışın kırılarak geçmişe dönülmesi, geçmişe ait yaşantıların anlatılması tekniğidir. Bu anlatım tekniğine de geriye dönüş tekniği denir. Geriye dönüş tekniği. Geldik roman türlerine. Eşleştirmeleri yapacağız ve hiçbiri açıkta kalmayacak. Tarihi roman, macera romanı, sosyal, psikolojik ve polisiye olmak üzere. Sırayla gidelim. Tarihi romana bu eserler arasında Küçük Ağa'yı getirebiliriz. Macera romanına Robinson Crusoe getirebiliriz. Sosyal romana Sefiller romanını getireceğiz. Psikolojik romana 9. Hariciye Koğuşu'nu getireceğiz. Ve polisiye romana da Esrarı Cinayet romanı. Evet, böyle bir soru geldiğinde tarihi romanda Küçük Ağa, macera romanda Robinson Crusoe, sosyal romanda Sefiller, psikolojik romanda 9. Hariciye Koğuşu, polisiye romanda da Esrarı Cinayet. Ve ilkler, yine ilkler sıklıkla karşımıza çıkar. İlk yerli tiyatro dediği zaman karşımıza Şinasi'nin yazmış olduğu Şair Evlenmesi gelecek. Şinasi'nin Şair Evlenmesi tiyatroda ilk yerli tiyatro.
Tiyatro yazılan ilk yerli tiyatrodur. İlk köy romanımızı Nabizade Nazım yazacak. Nabizade Nazım ilk köy romanı olarak Karabibik romanını yazmıştı. İlk psikolojik roman denemesi. Dikkat edin, ilk psikolojik roman demiyor. İlk psikolojik roman deseydi Eylül gelecekti Mehmet Rauf'un. Ancak burada ilk psikolojik roman denemesi deyince yine Nabizade Nazım gelecek karşımıza ve Nabizade Nazım'ın yazmış olduğu Zehra romanı ilk psikolojik roman denemesidir. İlk tarihi romanda Namık Kemal'i hatırlayacağız. Namık Kemal'in yazmış olduğu Cezmi ilk tarihi romanımız. İlk realist romanda Recaizade Mahmut Ekrem gelecek ve yazmış olduğu romanda Araba Sevdası. Tiyatro terimleri sorulmuş bize. Tirat açıklaması şu şekilde: bir oyunda oyuncunun bir seferde söylediği oldukça uzun konuşma. Buraya kısaca uzun konuşma diyebiliriz. Aktrist, tiyatro ya da sinemada rol alan kadın oyuncu. Yani kadın oyuncu diyeceğiz. Perde, tiyatro eserinin bölümlerinin her birine verilen ad. Tiyatronun bölümleri diyeceğiz. Suflör, tiyatroda kuliste durarak oyunculara sözlerini fısıltıyla söyleyip hatırlatan, sözlerini unutan oyuncuya bu sözleri söyleyen yardımcı kişidir. Yani sözleri hatırlatan yardımcı diyebiliriz. Dekorda bir tiyatro oyunu sırasında sahnede kullanılan ve oyunu tamamlayan aksesuarların tümü. Dekor için aksesuar diyebiliriz. Parantez içinde verilen eserleri yerleştirelim şimdi. Sahnelenen yani oynanan ilk tiyatro eserimiz Namık Kemal'in yazmış olduğu Vatan Yahut Silistre. O zaman buraya A diyelim. Türk Edebiyatı'nın ilk roman çevirisi Telemak'tır. Yusuf Kamil Paşa tarafından Fenelon'dan çevrildi. Eski Yunan'da en önemli komedi yazarı deyince de karşımıza bu sefer Aristofanes çıkacak. Dramın ilkelerini belirleyen Fransız sanatçı da Victor Hugo olacak. İlk edebi romanımızda İntibah olacak. Namık Kemal tarafından yazılan İntibah romanı. Ve şimdi dil bilgisi sorularına geçtik. Şöyle işaretleyeceğiz. Zamirler. Önce bunu hatırlayalım. İsmin yerine geçen sözcükler. Mesela Ahmet'i çağır yerine şunu çağır ifadesinde şunu bir kişi zamiri. Zamir türlerinden 5 tanesini istiyor bizden. Seyircilerin hepsi derken burada bir belgisiz zamir gördük. Kendi zamiri dönüşlülük zamiridir. Bizim ifadesi yine kişi zamiridir. Bundan işaret zamiri, bütün bunlara ifadesinde belgisiz zamir var. Bu şekilde 5 tane zamir bulduk. Hepsi belgisiz zamir. Şöyle yazalım tekrar. Hepsi belgisiz zamirdir. Sayı olarak netlik vermediği için belirsizlik yani belgisiz zamir.
Kendi dönüşlülük zamiri, bizim kişi zamiri, bundan işaret zamiri, bunlara yine aynı şekilde işaret zamiri. Evet, 5 tane zamirimizi bulduk. Yukarıdaki parçadan aşağıdaki sözcük türlerine birer örnek istiyor bizden. Bakalım tek tek. Osman arkasına bakmadan yürüyordu ifadesinde hemen şurada bir madan meden zarf fiili gördük. O zaman bakmadan zarf fiilidir ve cümleye de nasıl anlamı katıyor? Nasıl yürüyordu? Bakmadan. Bu bir durum zarfı. Hemen durum zarfına bunu yazabiliriz. Herkes sinirliydi ifadesinde de bir zamir gördük. Herkes belgisiz zamirdir. Belli ki bugün onu çok kızdırmışlardı. Bugün ne zaman? Bugün. Cümleye zaman anlamı katan bir zarftır. Ne zaman? Bugün. Bu zaman zarfı. Onu kişi zamiridir. Kimi onu bir insan yerine kullanıldığı için. Ne kadar kızdırmış? Çok. Buradaki çok da bir miktar zarfı. Şöyle işaretleyelim. Onu kişi zamiri, çok miktar zarfı. Öfkesi her halinden ifadesinde her hali derken bu da belgisiz sıfattır. Çünkü önündeki ismi niteliyor. Belirsizlik yönden nitelediği için de her sözcüğü belgisiz sıfat olacak. Eliyle garip işaretler yaparak ifadesinde eli ile, ile bir edattır. Edat kısmına ileyi yazalım. Hızlı hızlı yürüyor. Yine burada bir fiili niteleyen durum zarfı gördük. Nasıl yürüyor? Hızlı hızlı. İkileme olarak fiili nitelemiş ve durum zarfı olmuş. Bir yandan ifadesinde ismi belirsizlik yönüyle belirten bir sözcük gördük. Bir burada belgisiz sıfat olur. Hemen devamında da bağlacını gördünüz. Bir yandan da derken da bir bağlaçtır. Onu da buraya yazacağız. Gidince kelimesinde yine ınca ince zarf fiili gördük. Ne zaman? Gidince. Cümleye zaman anlamı kattı. O zaman bu gidince zaman zarfı olacak. Devam ediyoruz. İntikamını mutlaka almalıydı ifadesinde hemen mutlaka kelimesini işaretleyelim. Nasıl almalıydı? Mutlaka almalıydı. Bu da cümleye durum anlamı katan bir zarf olur. Fiili bu şekilde niteliyorsa zarf olacak. Bu yapılanlar asla onların yanına kalmamalıydı. Yine nasıl kalmamalıydı? Asla ifadesinde bir durum anlamı bulunuyor. Onların sözcüğü de bir kişi zamiridir. Yine ismin yerine geçmiş ve insanları kastediyor. Onların kişi zamiri. Devamında nasıl bir ceza sözcüğünü görüyoruz. İsmi nitelemiş, nasıl bir ceza ve isme soru sormuş. O zaman buradaki nasıl da soru sıfatı olur. İsme sorulan nasıl soru sıfatıdır. Bir ceza da yine aynı şekilde bir ismi niteliyor belirsizlik bakımından belgisiz sıfat olur. Ey zalimlerin başı kelimesinde ey bir hitaptır, seslenmedir. O zaman ünlem olur. Bu şekilde sözcük türlerimizi bulmuş olduk. Yukarıdaki parçanın bakış açısı ve anlatım tekniğini sormuş bize. Hemen metnimizi bir hızlıca okuyalım. Osman arkasına bakmadan yürüyordu. Herkes sinirliydi. Belli ki bugün onu çok kızdırmışlardı.
Öfkesi her halinden belli oluyordu. Eliyle garip işaretler yaparak hızlı hızlı yürüyor. Bir yandan da eve gidince neler yapacaklarının bir bir planını yapıyordu. İntikamını mutlaka almalıydı. Bu yapılanlar asla onların yanına kalmamalıydı. İlk olarak Ahmet'e nasıl bir ceza verebileceğini düşündü. Mutlaka işe Ahmet'ten başlamalı diyordu içinden. Ey zalimlerin başı diye bağırmak istiyordu. Şimdi metnimizi okuduğumuzda kahramanın herhangi bir duygusu yok. Yani anlatan kişi kendi duygusunu katmamış. Ama diğer karakterlerin duyguları, düşünceleri de var. Dolayısıyla bu şekilde geniş perdeden baktığı için bu ilahi bakış açısı olacak. İlahi bakış açısı, tanrısal bakış açısı tüm duygulara, düşüncelere hakimdir. Burada da metnimizde bir konuşma bulunmuyor. Sadece kendi içerisinde durumları çözmeye çalışmış, kendi içerisinde yorumlar katmış. Dolayısıyla bu bir iç çözümleme olur. Evet, anlatım tekniğimiz iç çözümleme. Trajedi ile komediyi karşılaştırarak bu iki tiyatro türünün farklı özelliklerini yazınız demiş. Hemen şöyle başlayalım. Trajedi tarih ve mitolojiyi konu edinir. Trajedide tarih ve mitoloji vardır. Ancak komedi günlük hayatı konu edinir. Trajedide hayatın acıklı yönüne yer verilirken komedide hayatın gülünç yönüne yer verilir. Trajediye acıklı diyelim, komediye gülünç diyeceğiz. Trajedide kahramanlar soyluyken komedide halktan yana kişiler bulunur. Trajedide kötü olaylar sahnede gösterilmezken komedide gösterilir. Trajedide üslupta soyluluk aranmazken komedide üslupta soyluluk aranır. Diğer sorumuza fiilimsileri bulup çeşitlerini yazınız. Hatırlayalım. Sıfat fiilde an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Zarf fiilde Ali Maden Dağı'nda inceyip arakladıkça ken maksızıncasına ırmez aa şeklinde 13 tane ekimiz var. İsim fiillerde de mayışmak dediğimiz 3 tane isim fiilimiz var. Acıkan hasta ruhu yakıp geçer boşuna. Yalan söyleyişler kalleşliktir, susar kana. Tuhaf ki yalan söylediğini bilen çok. Cehenneme gidecek kişi çok, cennetten kaçan yok. İşi bitince unutur iyilik yapanları da demiş. Şimdi şiirimize baktığımızda acıkan kelimesinde an, en sıfat fiili gördük. Yakıp kelimesinde ıp, ip zarf fiili. Söyleyişler kelimesinde ış, iş isim fiilidir. Söylediğini kelimesinde dık, dik sıfat fiili. Bilende an, en sıfat fiili. Gidecek kelimesinde sıfat fiili. Acak, ecek. Kaçanda an, en sıfat fiili. Bitince de ınca ince zarf fiili ve yapanları an, en sıfat fiildir. Şu şekilde hemen yazalım. Acıkan söylediğini Bilen ve gidecek sözcükleri sıfat fiilde. Zarf fiilde yakıp ve bitince dedik. İsim fiilde de söyleyişlerde ış iş var. Bu şekilde fiilimsimizi yerleştirdik. Bize bir şiir verilmiş ve şiirin şekil incelemesini yapmamızı istiyor. Şiirin türü dediği zaman genel olarak hangi konudan bahsettiğine bakacağız. Başıma ak düştü geçen baharla, kalbim kafam gibi örtülü karla. Daha dün alevden bir anahtarla sildiniz bu kalbi kuran seneler. Şimdi lirik bir şiir gördük. Ölçüsünü bir sayalım. 11'li ölçü. Lirik bir şiir, 11'li ölçü. O zaman biz buna koşma diyeceğim. Şiirin kafiye örgüsü istendiğinde hemen son kelimelere bakacağız. Baharla A diyeceğiz. Karla A dedik. Anahtarla A. Seneler değiştiği için B dedik. O zaman 3A 1B bu bir düz uyak olacak. Şiirin ölçüsünü saydığımızda az önce saydık. 11'li hece ölçüsü dedik. Kafiye ve redifi bulmak için kelimeleri öncelikle köküne ayıralım. Bahar, kar ve anahtar sözcükleri arasına bakalım. Geri kalan kısım da ile ortaktır. Edat olarak redif görevinde. O zaman buraya ile diyelim ve redif olduğunu belirtelim. Şimdi kelimelerin köklerinde bahar, kar, anahtar iki harf benziyor. Ar kısmı iki harf benzediği için diyeceğiz ki ar tam uyak. İki harf benziyor. Tam uyak. Bir harf benzeseydi yarım uyak. Üç ses benzeseydi zengin uyak olacaktı. Şiirin nazım birimi yani dize sayısı isteniyor bizden. Dörtlük olacak. Dört dizeden oluştuğu için bu bir dörtlük olacak. Tema olarak da şiir neyden bahsediyordu? Az önce ne dedik? Koşma bir lirik şiir dedik. Lirik bir şiir olduğu için de temasını lirik diyebilir. Bireysel bir şiirden bahsettiği için.